Hayırlı günler herkese, selam. Bugün mutfaktayım. Bugün tepside lahmacun şeklinde tepside yapacağım. Yani pizza ama lahmacun tipli, kıymalı. Ama tabii ki pide ekmek mi diyorlar, kıymalı pideli ekmek mi diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Bugün mutfaktayım. Unu ben yoğurdum. Harika unum oldu maşallah. Ellerime sağlık. Tepsiyi açacağım. Evimde fırında pişireceğim. Ve piştikten sonra bir daha çekim yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz. İnşallah beğenirsiniz, değil mi? Bugün cumartesi, yarın pazar. Sizlere musmutlu bir hafta sonu dilerim. Hepinize canlar öpüyorum.
Geçtim.
Evet, ilk tepsimizi açtık ve kıymayı yaptığım harcı içine dağıtıyorum. Biraz ellerimle dağıtayım. Şöyle. Vallahi da et çok soğuk, buz gibi ha. Dünden beri kıymayı çektim ama daha tam erimemiş. Şöyle dağıtayım. Mis gibi de kokuyor vallahi.
Vaktiyle biri mi söylemişti yoksa bir yerlerde mi okumuştum? Hatırlayamadım şimdi.
Evet, birinci tepsimiz oldu. Şimdi fırına atacağım. Görüşmek üzere. Evet, ikinci tepsimi de açtım. Böyle büyük bir lahmacun oluyorlar. Bunlar da hamurlarım. Hamurum çok güzel oldu. O biri de tepside pişiyor. Hadi bakalım. Daha var. Baya yoğurdum, <laughs> ellerime sağlık. Artanını da buzluğa atarım fazla olursa. Ben Almanya'da da öyle yapıyorum. Fazla yoğuruyorum. Fazla hamurumu iyicene torbaya koyuyorum. Ağzını kapatıyorum. Buzluğa atıyorum. Ve yapacağım zaman bir gün önce akşamı çekiyorum. Ertesi güne harika oluyor, açılıyor. Evet, bugün cumartesi. Bugün yemek var. Yarına kalır. Rahat kalırım. Gezeriz yarına. İnşallah. Hepinize iyi seyirler. Ha, hamurumu nasıl mı yaptım? Vallahi 2 tane kuru maya koydum. Tuz koydum, suyla yoğurdum. O kadar. Ben başka madde kullanmam. Yalnız kuru maya kullanırım. Yağ bile kullanmam. Tuz, su. İçi için Soğan, sarımsak, maydanoz, kırmızı biber, baharat attım içine. İyicene yoğurdum. Biraz da ayçiçek yağı attım üzerine. Biraz biber salçası. Tatlı tabi. Bir de domates salçası. Hepsini attım içine, karıştırdım. Çok güzel, mis gibi. Önemli olan soğanı normal olsun. Bir de adını söyleyin, samırsağı bol olsun. Biz bol samırsaklı severiz. Et tadı fazla gelmesin ağzımıza. Yoksa benim midem bulanıyor. Evet, lahmacunlarım da oldu. Böyle yuvarlak büyük büyük yaptım. Çok güzel oldu, lezzetli oldu. Ellerimiz dert görmesin. Afiyet olsun hepimize. Buyurun komşular. Beraber olsun canlar.